İsrail bu hafta sonu gösteri yapmayı planladığını iddia ettiği 300 kişiye ülkeye giriş izni vermedi. İsrail'in kara listeye aldığı Tel Aviv'e biletli 300 kişi Paris Charles de Gaulle ve Brüksel havaalanlarında uçağa alınmadı. Tel Aviv yönetiminin Filistin aktivisti ilan ettiği yolcuların çoğu bu iddiayı kabul etmiyor.
Sans aucune raison valable,
Herhangi geçerli bir neden olmadan uçağa binmemiz engellendi. Görünen o ki İsrailli yetkililer bu yaptıkları keyfi listeyi tüm havayolu şirketlerine iletmişler ve bu listedekiler şimdi uçamıyor.
empêchés d'embarquer.
Havayolu kurallarına göre taşıdıkları yolcular varış ülkesine alınmadığı takdirde onları ücretsiz olarak geri götürme zorunluluğu bulunan şirketler de çareyi yolcuları uçağa almamakta buldu. Ancak Swissair ve Brüksel Havayolları şirketleri de kızgın yolcuların protestolarından nasibini aldı.
Les Israéliens
Tel Aviv'deki İsrailliler bile bizim ülkeye alınmamız için gösteri yapıyor. Neden bizim gelmemizi istemiyorsunuz? Ancak yine de amacımıza ulaştığımızı düşünüyorum. Bu sayede sadece Gazze'nin değil tüm Filistin'in kuşatma altında olduğunu gösterdik.
uniquement Gaza.
İsrail yönetimi her duruma karşın Tel Aviv havaalanında güvenlik önlemlerini arttırdı. Filistin'e destek grupları internet sitelerinde dünyanın her yerinden insanları 8 Temmuz'da İsrail'de buluşup Tel Aviv yönetimine karşı gösteri yapmaya çağırmıştı.